Arkadaşlar, bugünün hikayesi bir yılanla ilgili. Sokaklarda aşk hasretiyle koşuyor. Köylüler onu görünce evlerine saklanmaya başlıyor. Bu yılanı görenler çığlık atmaya başlıyor. Ama bu yılan sadece şunu söylüyordu. Çocuğum aç. Çocuğuma süt verin, kimse yok mu? Çocuklarıma kim süt versin? Ama insanlar korkudan ellerinde sopalarla yılanın peşinden koşmaya başlıyor. Bu yılan kendini kurtarmak için tepeye ulaşıyor. Orada mırıldanıyor ve Allah'a dua ediyor. Aman Allah'ım, ne hata yaptım. Kocam yurt dışında yaşıyor. Ve bugün ben yılan oldum. Çocuğum evde bile aç. Arkadaşlar, bu zalim kadın ne kadar zalim bir şey yaptı. Bunu duyunca sizin de gözleriniz yaşaracak. Ve sonra öyle bir lanetlendi ki, bugün dağlarda ve ormanlarda dolaşıyor. Arkadaşlar, bu hikaye öyle bir lanetle ilgili ki, bu kadın, ortaya çıkan felaketten kurtulamadı ve yıllarca çocuklarından ayrı kaldı. Ne olmuştu? Bu yıkım bu kadının kaderine yazılmıştı. Bu laneti kim vermişti? Ve neden vermişti? Gelin bu hikayeyi dinleyelim. Arkadaşlar, bu hikaye zavallı bir kadın olan Sakina hakkında. Sakina, kocasıyla küçük bir işletmede yaşıyordu. Küçük evi, mutluluğunun beşiğiydi. Evlendikten sonra ikisi de çok mutluydu. Rengarenk parlak giysiler ve parlak bilezikler Sakina'nın zaafıydı. Ve evlendikten sonra bunlara bolca sahip oldu. Kocasının aşkını bulduğu için her zaman güzel ve neşeli kaldı. Kendini dünyanın en şanslı kızı olarak görüyordu. Ama evlilik bir yılı geçince, o zaman Sakina'nın mutluluğu fark edilir gibiydi. Çünkü artık insanlar ona fısıltıyla çocuk hakkında sorular sormaya başladılar. Hey, henüz çocuğun yok. Evlendikten sonra ilk çocuğun ne kadar erken doğarsa o kadar iyi. Yoksa, ilk seferde çok geçse bile. O zaman çok geç. İnsanlar türlü türlü şeyler konuşmaya başladı. Ve Sakina türlü öğütler vermeye başladı. Ve insanların sözlerinden korkardı. Kocasına panik içinde anlatırdı. İnsanlar çocuğu tekrar tekrar sorup duruyor. Ve onlara cevap vermekten yoruldum. Allah'ın hazinelerinde ne eksik var ki? Öyleyse neden beni çocuk zenginliğinden mahrum bırakıyor? Bunu yap, beni bir bilgeye muayene ettir. Belki bir şeyler düzelir, belki ben de çocuk sahibi olurum. Sakina çok üzgün bir şekilde söylerdi. Akbar ise onu teselli eder ve böyle bir şeyin olmadığını söylerdi. Doktora veya ilaca ihtiyacın yok. Tamamen iyisin ama yine de sadece bir doktora giderek avunabiliyorsan. O zaman seni götüreceğim. Akbar, Sakina'yı teselli etmek için bir doktordan zaman aldı.
Ve onu oraya götürdü ve doktor Sakina'yı iyice muayene etti. Ve her şeyin yolunda olduğunu ama Allah'tan artık çok geç olduğunu söyledi. İkiniz de Allah'ın rahminizi yakında doldurması için dua edin. Sakina oradan geldikten sonra çok umutluydu. Ve çok yakında anne olacağından emindi. Şimdi mutluydu ve insanlara bunu söylüyordu. Allah'ın yakında onu duyacağını ama günlerin geçtiğini ve Sakina'nın beklediği müjde. Bu haberi henüz almamıştı. Ve Sakina gün geçtikçe soluyordu. Bu sırada, evliliğin beş yılı geçmişti. Ve Sakina tamamen umutsuzluğa kapıldığında, sonra Allah ona anne olma müjdesini verdi. Sakina bu haberi aldığında, sonra inanamadı ve hüngür hüngür ağladı. Ve dedi ki, benimle şaka yapıyorsun. Ama Akbar ona sevgiyle güvence verdiğinde, işte o zaman Sakina'nın mutluluğunun sonu geldi. Mutlu olmaya başladı. Ve çocuklarının bu dünyaya gelmesini an be an beklemeye başladı. Akbar o günlerde Sakina'ya çok iyi baktı, ona her türlü mutluluğu verdi. Sakina'nın ihtiyaç duyabileceği her şeyi getirdi. Sakina'ya kendi konumundan daha çok bakıyor ve onu rahatlatmaya çalışıyor. Uzun ve sabırlı dokuz ayın ardından bekledikten sonra Sakina çok güzel bir oğlan doğurdu. Ve onu bulduktan sonra, sanki dünyası tamamlanmış gibiydi. Evinde o güne kadar var olan sessizlik ve sükunet. Oğlunun gelişiyle birlikte, onlar da sona ermişti. Akbar da oğlunu görmekle çok meşguldü. Akbar'ın vizesi tam da o günlerde geldi. Ve Sakina'ya bol bol teselli ve huzur verdikten sonra, iyi şanslar ve daha iyi bir gelecek için yurt dışına gitti. Akbar'ın oğlu Fazal çoktan üç aylık olmuştu. Sakina, Akbar'ı durdurmak için çok uğraştı. Ama o, kendimizi düşünmememiz gerektiğini söyledi. Ama çocuğumuzu düşünmeliyiz. Ve onun daha iyi bir geleceği için bu adımı atmam gerekecek. Sakina, Akbar'ın yüreğinde bir taşla gitmesine büyük bir zorlukla izin verdi. Ve kendini çocuğuna adadı. Akbar gittikten sonra çok üzüldü. Ama sonra oğlunu yoldaşı yaptı. Ve her zaman çocuğunun yanındaydı. Ve onu hiç tereddüt etmeden büyütmeye devam etti. Sanki oğluyla birlikte küçük bir eve hapsolmuş gibiydi. Hiçbir yere gitmeyi bırakmıştı. Ve aklını oğluna vermişti. Çünkü artık Akbar da burada değildi. Ve Sakina onu çok özledi. Ama çocuğuyla birlikteyken dağılırdı. Bir gün Sakina çocuğuyla oynuyordu. Konuşmakla meşguldü. Bir dilenci evinin önünde seslendi. Açım, bana yiyecek bir ekmek ver. Ama Sakina çocuğuyla yalvarmaya devam etti. Dilencinin sesini duymadı. Ama dilenci yine yüksek sesle seslendi. Bu sefer de Sakina sesini duymadı. Ve çocuğuyla oynamaya devam etti. Dilenci dışarıdan gelen sesleri duyabiliyordu.
Ve şimdi buna sinirlenmeye başladı. Sakina neden onu dinlemiyordu? Ancak o zaman dilenci öfkeyle ona seslendi. Çık dışarı. Ve beni dinle. Dilencinin gürleyen ve on iki ölçülük sesini duyan Sakina'nın kalbi titredi. Ve tiksintiyle hızla dışarı çıktı. Dilenciyi öfkeyle gören Sakina titredi. Ve dedi ki, affedersiniz, duymadım. Dilenci öfkeyle konuşup, dışarıdan seslerinizi duyabiliyordum, dedi. Ve siz, beni duymadınız, diyorsunuz. Çok şey istediniz, şimdi size lanet ediyorum. Oğlunuzdan ayrılıp on beş yıl boyunca ormanda yılan gibi dolaşmanızı. Benim lanetim, başınıza böyle bir şey gelmesi. Dilenciden bunları duyan Sakina'nın yüreği ağzına geldi. Ve hemen sarsıldı ve Tanrı aşkına, dedi. Bana böyle lanet etmeyin. Ben oğlumu birçok yemin ve dilekten sonra elde ettim. Allah beni uzun zamandır çocuklardan mahrum bıraktı. Ve şimdi çocuklarla yaşama ve oynama zamanı gelmişken. Demek ondan ayrılmamı lanetliyorsunuz. Bana bunu yapmayın, diri diri öleceğim. Karşılığında, ne istersen vereceğim. Sana vereceğim, yeter ki lanetini geri al. Bunu söyledikten sonra Sakina bu dilencinin ayaklarına kapandı. Ve ağlamaya başladı, dupattasını da bu dilencinin ayaklarına koydu. Böylece bir gün Sakina'yı dinleyecek ve onu affedecekti. Dilenci Sakina'nın halini görünce, dedi ki, ağızdan çıkan lanet asla geri gelmez. Ama bir ihtimal de şu ki, on beş yıl sonra seni oğlunla yeniden bir araya getireceğim. Ama o zamana kadar hayatını bir yılan gibi yaşamak zorunda kalacaksın. Ve böyle dolaşmaya devam edeceksin. Dilenciden bunu duyan Sakina çok endişelendi. Ve ağlayarak dilenciye yalvarmaya başladı. Ama dilenci duyulmamış tek sözünü tuttu. Şimdi, on beş yıl sonra, bunu kendine söyledin ve oradan ayrıldın. Dilenci gittikten kısa bir süre sonra Sakina oğlunu kollarına almaya çalıştı. O anda vücudu iki üç şiddetli şok hissetti. Sakina korktu ve oğlundan uzaklaştı. Oğlunu uzaktan izliyordu. Dikkatini ağlayan oğluna vermişti. Ama bunun farkında değildi. İnsandan yılana dönüşüyordu. Sakina yılan oldu ve oğlundan uzaklaştı. Sakina'nın küçük çocuğu açlıktan ağlıyordu. Ve annesini arıyordu. Onun özlemini gören Sakina'nın annesi de özlem duyuyordu. O da ağlıyordu ama çaresizdi. Ve artık kontrolünde hiçbir şey kalmamıştı. Bir dilencinin laneti onu bu hale getirmişti. Sakina, ağlarken uzaktan oğlunu izliyordu. Oğlunun acıkma vaktinin geldiğini biliyordu. Ve o sırada süt içmesi gerekiyordu. Oğlunun özlemini gören Sakina, evden çıktı ve köydeki insanlardan yardım istemek için ev ev dolaştı. Evden eve kükreyerek dolaşmaya başladı. İnsanlara bu zorunluluğu anlatmaya çalıştı. Ama onu kapısında gören herkes korkar ve ürkerdi. Hemen kapıyı kapatırdı.
Bir kere vursanız bile Sakina pes etmezdi. Oğlunun yüzü gözlerinin önünden geçti. Ve onu bir an önce doyuracak bir şeyler ayarlamak istiyordu. Köyden yardım alamayınca, şimdi ormana gidip bir şeyler araması gerektiğini düşündü. Böylece oğlunun açlığını giderebilirdi. Bunu düşünerek ormana doğru yürüdü. Ama Sakina tüm ormanı dolaştı ve hiçbir şey bulamadı. Sakina sürekli çaresizlik içinde ağlıyor ve acı çekiyordu. Ve oğlunu düşününce, sevgisi ve coşkusu zonklamaya başlardı. Ama Sakina'nın çaresizliği doruktaydı ve o anda hiçbir şey yapamıyordu. Bitkin bir şekilde bir ağacın altına oturdu. Ve ağlamaya ve Allah'a dua etmeye başladım. Ey Rabbim, sen her şeyi bilirsin. Ben hiçbir şeyi bilerek yapmadım. Oğlumun yanında otururken bu dilencinin sesini duymadıysam, o halde bilerek yapmadım. O dilenci bana lanet etti. Oğlumdan ayrıyım. Ona yemek verecek hiçbir şey ayarlayamıyorum. Sevgilim onu bir kez olsun kollarıma almayı özlüyor. Ama şimdi hiçbir şey yapamam. Efendim, Gayb'ten oğlum için bir düzenleme yap. Bunun için de gaybdan bir rahka ayarla. Sakina ağlıyor ve Allah'a dua ediyordu. Tam o sırada yaşlı bir kadın onun sözlerini duydu. Yaşlı kadın o sırada ormanda odun kesiyordu. Odunları kesip sattı ve geçimini sağlıyordu. Sakina'nın sözlerini duyunca şaşırdı ve düşünmeye başladı. Bir yılan ne ister? Neden Allah'a böyle yalvarıyor? Ne hata yaptı? Bu ne iş? Merakı onu bir yılana yaklaşmaya zorladı. Ve dedi ki, sadece senin sözlerini dinliyordum. Allah'a dua ederken ne tür bir zorunluluk hissettin? Kimin lanetine uğradın? Bu yaşlı kadın Sakina'ya birçok soru sordu. O sırada yılan kılığında olan Sakina, oradaki yaşlı kadını görünce gözleri parlamaya başladı. Ve Allah'ın ona gaybdan bir yardım gönderdiğini ummaya başladı. Sonra Sakina, başına gelen her şeyi anlattı ve şöyle dedi. on beş yıl boyunca oğluma bakmalısın, elimden ne geliyorsa sana vereceğim. Ben bir lanetin sonucuyum. Ve o zamana kadar oğlumun yanına bile yaklaşamam. Ta ki insan formuma dönene kadar. Bu yüzden sana çok minnettar olacağım. Çocuğuma bakma sorumluluğunu üstlenirsen. Çünkü bu dünyada kimsem yok. Kocam para kazanmak için yurt dışına gitti. Onun hakkında iyi bir haberim yok. Ve onun hakkında iyi bir haber alana kadar oğlumu böyle yalnız bırakamam. Yaşlı kadın, Sakina'nın sözlerini duyunca yüreği burkularak, "Merak etme, oğlunun sorumluluğunu ben üstleneceğim," dedi. Ve onu kendi oğlum gibi büyüteceğim.
Yaşlı kadının sözlerini duyunca Sakina'nın yüreği sevinçle doldu. Ve ona çaresiz, minnettar gözlerle baktı. Ve dedi ki, bu iyiliğini hayatım boyunca asla unutmayacağım. Bugün zor zamanlarımda bana verdiğin yardım. Bu iyiliğini hayatım boyunca hatırlayacağım. Sakina minnettar bir şekilde ona dedi. Yaşlı kadın oradan Sakina'nın evine gitti. Ve Sakina'nın çocuğunu alıp bir kulübede yaşamaya başladı. Çocuğa orada anne şefkati gösterdi. Ve ona şefkatini göstermeye başladı. Bu arada, uzun bir evlilikten sonra köy ağasının evinde bir çocuk doğdu. Ama doğumdan birkaç dakika sonra o çocuk Allah'a sevgili oldu. Bu çocuğu doğuran kadın ağabeyine gelip ona haber verdi. Çocuğun Allah'a döndü, emanetini geri aldı. Ama bu haberi ev sahibine veremem. Çünkü durumu iyi değil. Ve eğer çocuğun öldüğünü öğrenirse, o zaman korkarım ki kendisi de ölmeyecek. Dandan bunu duyan ev sahibi çok endişelendi. Ve dedi ki, şimdi ne yapmalıyım? Karımı bu şoktan nasıl kurtarabilirim? Ev sahibinin endişesini gören Dan da endişelendi. Şimdi ne yapacağımıza gelince, ev sahibinin özel hizmetlisi, ev sahibi, köyden birinin çocuğunu geçici olarak alırsak, diyor. O zaman hanımın sağlığı düzelince, o zaman çocuğu geri veririz. Ev sahibi, hizmetlisinin bu ifadesini çok beğeniyor. Ve köyde küçük çocuğu olan varsa getirsin diye emrediyor. Karım kucağına oturayım diye, ama hizmetkarları çocuğu bütün köyde arıyor. Ve çocuğu hiçbir yerde bulamıyorlar. Hizmetkarlardan biri ev sahibine söylüyor. Ormandaki bir kulübede yaşlı bir kadınla bir çocuk gördüğümü. Çocuk çok güzel, sorarsan çocuğu oradan getiririm. Ve yaşlı kadınla bir anlaşma yaparlar. Ev sahibi bu fikri beğenir ve hizmetçiyi ormana gönderir. Ev sahibinin hizmetçisi yaşlı kadınla bir anlaşma yapar ve ona der ki, sana bolca toprak ve servet vereceğiz. Bu çocuğu bize teslim et. Yaşlı kadın ilk başta kabul etmez. Ama fazladan para uğruna kabul eder. Ve çocuğu ev sahibinin hizmetçisine teslim eder. Ev sahibi yaşlı kadına bir sürü ödül ve iyilik verir. Yaşlı kadın bu kadar çok mal ve para kazandığı için çok mutludur. Çocuk ev sahibinin konağına gelir. Ve ev sahibinin kucağında büyümeye başlar. Ev sahibi çok mutludur ve gece gündüz çocuğuyla kalır. Onu mutlu görünce ev sahibi de mutlu olur. İçinde tek bir korku yer eder. Ev sahibi bundan habersiz olabilir. Çocuk onun değil ama o korku da yok oluyor. Çünkü yaşlı kadın zaten işten ayrılıyor. Bu yüzden ev sahibi, karısının gerçeği öğrenmeyeceğinden emin.
Zaman böyle geçiyordu, mevsimler değişiyordu, on beş yıl geçmişti. Bu on beş yıldır ormanda yılan gibi dolaşan Sakina, kendi şefkatinin azabıyla kıvranıyor, oğlunu hatırlayıp ağlıyordu. Şimdi insan kılığına girmişti. Hemen yaşlı kadının kulübesine ulaştı. Ama ayaklarının altındaki toprağı, yaşlı kadını görünce, kadın orada değildi, çocuğu da orada değildi. Sakina, çilesi biterken çok endişelendi. Büyünün etkisi geçmişti, öyleyse yaşlı kadın nereye gitti? Çocuğu nereye gitti? Sakina çok aradı. Ama onu hiçbir yerde bulamadı. Ne çocuğu ne de huzur bulduğu yaşlı kadın endişeliydi. Ve o yaşlı dilenciyi düşününce yüreği çökmeye başlıyordu. on beş yıl sonra onu oğluyla tanıştıracağına söz veren kimdi? Sakina hevesle yaşlı dilenciye gitti. Ve ona bütün durumu anlattı. Baba ki, bana kötü duamın etkisi geçince söz vermiştin. O zaman beni oğlumla tanıştıracaksın. Şimdi beni oğlumla tanıştır. Onsuz bir an bile yaşayamam. Sakina ağlayıp yaşlı dilenciye yalvarınca, dilenci Sakina'yı teselli etti ve dedi ki, kızım, endişelenme, yakında oğluna kavuşacaksın. Sana söz verdiğim gibi, olacak. Yaşlı dilencinin tesellisi Sakina'ya biraz huzur vermişti. Ama sevgisi huzursuzdu ve oğluyla tekrar tekrar buluşmayı özlüyordu. Çünkü Sakina artık insan kılığında gelmişti. Ve şimdi geçinmek için biraz ev eşyası ve erzak alması gerekiyordu. Bu yüzden kendine iş aramaya başladı. Sonra ev sahibinin evini temizleme işine girdi. Sakina ev sahibinin evini temizlemeye başladı. Ev sahibinin oğlunu orada görünce yüreği sızladı ve oğlunu düşünmeye başladı. Oğlum artık çok büyümüş olmalı, nasıl olurdu? Ev sahibinin oğluna bakınca nasıl görünürdü? Sakina bunu düşündükçe, içindeki sevgi ve huzursuzluk artıyordu. Ama zavallı adamın sözlerini hatırladığında, tatmin oluyordu. Bir gün böyle temizlik yaparken, Sakina, ev sahibinin oğlunun haveli avlusunda oynadığını gördü. Sakina işini bıraktı ve ev sahibinin oğluna bakmaya devam etti. Gözlerinde garip bir özlem vardı. Ev sahibinin yüzünde oğlunu o halde görünce eşsiz bir ışıltı vardı. Öğrenince çok sinirlendi ve hemen Sakina'nın üzerine atılıp dedi ki, "Hey Sakina, oğluma neden öyle bakıyorsun? Bana bakmayı mı düşünüyorsun? Oğlumun kanı zaten çok hafif. Bakışları çok çabuk alıyor. Ona öyle bakma." Ev sahibi Sakina'yı sertçe azarladı. Ev sahibinin azarlarını duyan Sakina, kontrolsüzce ağlamaya başladı. Ve hanımefendi, oğlunuza tüm gözlerimle bakmıyordum, dedi. Ve ona bakmayı da düşünmüyordum. Aslında benim de küçük bir oğlum vardı. Çocukken kaybolan oğlumu düşünüyordum. Bugün yanımda olsaydı, oğlunuzla hemen hemen aynı yaşta olurdu. Onu düşünüyordum. Sakina ağlayarak ev sahibine bunları söylediğinde, Ev sahibinin de yüreği yumuşadı ve Sakina'ya sordu. Oğlunuz nasıl kayboldu? Ne oldu? Ancak o zaman Sakina ev sahibine tüm hikayesini anlattı. Bunu bilen ev sahibi şaşırdı ve dedi ki, çok garip bir şey anlattınız. Şaşırdım. Sizin için dua ediyorum. Allah sizi oğlunuzla en kısa zamanda buluştursun. Uzun bir çileden, bir ömür boyu çileden çıkmışsınız. Allah seni oğluna kavuştursun, dedi toprak sahibi Sakina'ya dua ederken. Sakina çaresizce toprak sahibine minnettardı. Birkaç gün böyle geçti. Ansızın toprak sahibinin oğlu hastalandı. Hastalığını duyan toprak sahibi ve toprak sahibi hiç de mutlu olmadılar. Mutlu oldular, ruhları oğullarındaydı. Ve ikisi de onu bir an bile gözlerinin önünden ayırmadılar. Artık hastalanınca ikisi de endişelendi. Gece gündüz başucunda otururlardı. Ama hastalığı anlaşılmıyordu. İyileşmiyordu da. Ev sahibi onu çok tedavi ettirmişti. Ama oğlu hiçbir işe yaramıyordu. Oğlu için çok endişeleniyordu. Ve hastalığını iyileştirmek istiyordu. Sonra bir gün hizmetçisi ona söyledi. Bu köyde yaşlı bir dilenci olan Çavhri sahip yaşıyor. Duaları ve yakarışları çok etkili. Eğer oğlunuzun bundan ölmesini sağlayabilirsek, belki iyileşir. Bugünlerde oğlu için çok endişelenen ev sahibi ve birçok tedavi denemişti. Yaşlı bir dilencinin ölümünü de denemesi gerektiğini düşündü. Bu yüzden hizmetçiye bu yaşlı dilenciyi konağa getirmesini emretti. Bunu duyan hizmetçi hemen oradan ayrıldı ve bir süre sonra bu yaşlı dilenciyi konağa getirdi. Yaşlı fakir, ev sahibinin oğlunu görünce, dedi ki, onu iyileştirmenin tek bir yolu var. Eğer öz annesi elini alnına koyup derse ki, oğlum, hemen kalk, şimdi iyisin, o zaman hastalığından kurtulabilir. Başka türlü mümkün değil. Yaşlı fakirin sözlerini duyan ev sahibinin gözleri aniden parladı. Ev sahibi biraz huzursuzlanırken, ev sahibi hayır dedi. Babaki, çok teşekkür ederim. Şimdi elimi alnına koyarak bu sözleri söylüyorum. Ve eminim ki oğlum hemen kalkacaktır. Ev sahibi hayır dedi. Ev sahibi ilerlemeye başlayınca Jamida dedi ki, hey, hangi fakirden bahsediyorsun? Böyle konuşuyor, hiçbir fikri yok. Nasıl olur da fakirin sözlerini dinlemezsin? Oğlumu iyi bir doktora tedavi ettireceğim. Ama ev sahibi hayır dedi. Bu dilenciyi dinlemenin ne zararı var? Bir deneyeyim bakalım, belki oğlum iyileşir.
Bunu söyleyen toprak sahibi öne doğru eğildi ve elini oğlunun alnına koyup, "Oğlum, hemen kalk ve bu hastalıktan kurtul," dedi. Annen çok huzursuz. Bunu söyleyen toprak sahibi oğluna dikkatle baktı. Ama onda en ufak bir hareket yoktu. Toprak sahibi çaresizce dilenciye baktı. Sonra gözleri sana bu dilenciyi dinleme demiştim, diyen toprak sahibine baktı. Toprak sahibinin gözleri yaşlarla doldu. Sonra yaşlı dilenci, sana söylemiştim, dedi. Bu çocuğun annesi elini alnına koyduğunda, o zaman kalkacak, yoksa kalkmayacak. Bunu duyan toprak sahibinin yüzü sapsarı kesildi. Dilenciye kararsız gözlerle baktı ve, "Baba, ne diyorsun? Ben onun annesiyim," dedi. Peki neden benim isteğimle kalkmıyor? Bunun üzerine dilenci, "Hayır kızım, sen onun annesi değilsin," dedi. Annesi olsaydın, bu hastalıktan hemen kurtulurdu. Zavallı adamın sözlerini duyan ev sahibi, şaşkınlıkla ona baktı. Buna bakan adamın tavrı, ev sahibini ikna etmeye yetti. Bu çocuğun kendi oğlu olmadığına ikna eden ev sahibi ağlamaya başladı. Ev sahibi onu yanına alıp teselli etmeye ve rahatlatmaya başladı ve ona tüm gerçeği anlattı. Ev sahibi gerçeği öğrendikten sonra, hizmetçisine emretti. Yaşlı kadın bulunup getirilsin. Böylece çocuğu kendine getirebilecekti. Hizmetçi, saatler süren sıkı çalışmanın ardından yaşlı kadını buldu. Ama elini çocuğun alnına koyduğunda, çocuk kendine gelmedi. Daha doğrusu, öylece baygın kaldı. Sonra yaşlı kadın çok utandı. Ve o utanç içinde tüm gerçeği söyledi. Ve ona bu çocuğun benim değil, bir yılanın olduğunu söyledi. Bir dilencinin onu lanetlediğini duyan orada bulunan Sakina şok oldu. Ve öne doğru gidip çocuğa dikkatlice baktı. Ve istemeden elini çocuğun alnına koydu ve dedi ki, "Oğlum, şimdi kalk ve bu hastalıktan kurtul." Tek söyleyeceği buydu ve çocuğun vücudu istemeden sarsıldı. Ve hemen kendine geldi. Bunu gören herkes hayrete düştü. Ve herkes Sakina'ya bakmaya başladı. Sonra yaşlı dilenci dedi ki, "Bu çocuğun gerçek annesi bu, onu o doğurdu. Onu lanetlemiştim. Ve lanetim yüzünden yılan oldu ve on beş yıl boyunca ormanda dolaştı. Ve şimdi kefareti bitti. Çocuğunu arıyordu ve doğa onları böyle bir araya getirdi. Ve bugün sözüm yerine geldi." Bunu söyleyerek yaşlı dilenci oradan ayrıldı. Yaşlı kadın Sakina'dan özür dilemeye başladı ve servet hırsının beni kör ettiğini söyledi. Bu yüzden oğlunu ev sahibine sattım. Sakina ise oğlunun iyi bir evde büyüdüğü için onu affetti. Ev sahibi Sakina'nın önünde ellerini kavuşturdu ve dedi ki, "Oğlumu benden kapma, o senin oğlun. Ama onu gece gündüz ben büyüttüm, kendi çocuğum gibi büyüttüm." Ev sahibinin bu halini gören Sakina'nın da yüreği sızladı.
Ve sonra ev sahibi Sakina'ya, "Mutluyum," dedi. "Oğlum gerçek annesini buldu. Eğer sakıncası yoksa, bu konakta kız kardeşim olarak yaşayabilirsin. İtiraz etmem, böylece oğluna yakın yaşayabilirsin. Ve ev sahibi de oğlundan ayrılmak zorunda kalmayacak." Sakina bu teklifi beğendi ve ev sahibinin sözlerini kabul etti. Ve hepsi bu çocukla mutlu bir şekilde yaşamaya başladılar. Sakina'nın zor günleri sona erdi. Ve mutluluk geri döndü.